Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu oynayacağız arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Şimdi sözleşmeden oyuncular geldi arkadaşlar. E, şu oyuncuları alıp arkadaşlar iki dakika geleyim diyorum. E, size de göstereceğim arkadaşlar tabi. Size göstermeden olmaz. Size göstereceğiz tabi. E, şuna bunları boşver, izleme arkadaşlar. Bunu izlemeyeceğiz tabi. Oo, efsane. Bundan da alacağız. Misala edeceğiz. Şundan. Oo, ne geldi lan? Bağımsız oyuncu. İyi. Şimdi Salas. Oo, bir tane daha geldi. Oo, Salas geldi. Şimdi arkadaşlar şey kupa maçı yapacağım. Kulüp evinden şey geldi gene. Aa dur, bir oyuncu daha alabiliyoruz arkadaşlar. Bir oyuncu daha alacağım. Şimdi buradan normal yere giriyoruz. Şuraya tabii. Yetenek avcısı değil. İki dakika arkadaşlar, geliyorum, oyunu ayarlayacağım. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi burada bekleyeceğiz biraz. Tabii ki arkadaşlar size hmm, bu kupa maçı arkadaşlar. Ee, size bir kere hatırlıyorsunuz bir video çekmiştim. O da arkadaşlar Minecraft videosu part izlemeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın bana ne geldi. İki tane Cristiano Ronaldo var ama arkadaşlar Messi oyunu sokmam gerek arkadaşlar. İki dakika durduracağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. E, Messi oyuna sokacağım. E, oyuna çıktım, tekrardan girdim. Başka bir takım gelecek. Çünkü Messi oyuna sokmam. Çünkü Messi oyuna sokmam gerekiyor arkadaşlar. Lan bunun sözleşmesi mi bitmiş ya? Neyse, sözleşme yenilemesi. Neyse gitsin, boşver. Yeniledi arkadaşlar sözleşmesini. Kalan sözleşmesi bunun şey yedi arkadaşlar. on bunun e, kalan sözleşmesi on, on arkadaşlar. E, en iyisi arkadaşlar şu arkadaşlar. Bakın şu en iyisi. Bu en iyisi, o yüzden bunu oyuna sokacağım. Çünkü bu daha iyi oynuyor. Devam edelim. Kupa maçına gireceğim.
Hemen atlıyorum arkadaşlar buraları. Geldim arkadaşlar. Şimdi üç yüz oldu. iki yüz üç bin beş arkadaşlar, buraya geçelim. Kim yenecek arkadaşlar? Siz beni tutuyorsanız yorumlara bir yazın. Onu tutuyorsunuz yorumlara üç yazın. Bu arada maçtan sonra iyi mi oynadım kötü mü oynadım yorumlara yazın arkadaşlar. İkinci yarıdan sonra maç bitiyor ya. Ondan sonra yorumlarınızı yazın. Konami Stadyum. Galatasaray'ı seçtik. Gidiyoruz maçın finaline. Maç başladı arkadaşlar. Hadi Cristiano. Kap onu. Abi yuh. Abi daha başlamadan hemen oyuncuları düşürüyorlar. Abi. Lionel Messi, Santos mu ne o? Lan gel lan. Lan lan atacağız ama. Kaptırmayın. Alkışlar geliyor arkadaşlar taraftarlardan. Messi. Messi. Ne o? Ne? Castro Villi. Messi abi. Abi hadi Messi hadi. Atacaksın abi. Atması lazım. Sak. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar. Bakın nasıl attı bak bak Messi asist verdi Cristiano'ya. Direkt hemen kaleye göndermiş abi. Yorumlara yazın, iyi mi attım kötü mü yap attım. İyi mi attım arkadaşlar, kötü mü attım? Az önce söyleyemedim, boğazıma balon girdi gene. Ee, şey. Abi. İnsan geğirir lan bu maçta. Geğirir lan anasını satayım. Abi hadi. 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 Abi top oradan çekilmez yani. Oradan çekilmeyen bir şut o. Dakikaya bakacağım. Lan nereye gitti? He, beş dakika olmuş. Onu yenelim. Kaleye bulan şut. dört. Onlar da dört, bizde bir. Tabii onlar dört tane şut çekti anasını satayım. Bizde bir. Hadi Cristiano. Abi ya.
Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız Yağız da izlesin arkadaşlar bu videoyu. Ee, izlemedi. Şu anda yanımda değil, markete gitti. Annemlerle birlikte. Yağız da e, izlemediği için ben bu videoyu Yağız'a göstereceğim. Hadi be. Cristiano abi efsane atıyor. Lan ne sevim. Of abi baba baba baba. Oh yeah abi. Abi. Lan biz Yağız'la arkadaşlar çok yapıyoruz bu hareketi. Bakın gole bakın. Abi efsane ya. Biz çok yapıyoruz Yağız'la bu hareketi ya. Gol atınca biz gol at ben gol atıyorum. Ee, şakacıktan Yağız bende alıyor. Ben bir gol atıyorum. Ondan sonra şey o sevinmeyi yapıyoruz. Abi Maradona. Maradona arkadaşlar yeni geldi bu arada ben bende. Abi. Yuh lan yuh. Adamı sakatlayacaksın. Cristiano. Ver ona. Onda ikinci yarı var arkadaşlar. Lan adama çelme atmaya çalışıyor. Bırak ya. Lan direkten döndü. Abi nasıl atıyorum ama ya. Gene beş sıfır yeneceğiz herhalde. Bakın arkadaşlar. Adam bak bak direkten döndü. Baba atışa bak, efsane be. Abi ne attı ama o ya. Çelmet golü. Messi. Abi. Abi sakatlayacak mı adamı lan? Adamı sakatlarsan kırmızı kart yersin. Bunun bir de cezası olabilir. Abi anasını satayım lan. Nasıl sakatlanmadı be? Ya hakem. Hakem çıldırmış herhalde arkadaşlar. Uyarma, bunun sarı kart var. Bak gördün mü arkadaşlar? Gördünüz yani. Bakın fena atmış orada. Hakem uyarıyor. Cristiano. O. Direkt atacak zannettim. Maradona. Abi o ne biçim şut lan öyle, efsane kurtardı. Morata. üç sıfır yeniyoruz arkadaşlar. iki dakika verdi hadi, iki dakika verdi yeter hadi. Lan. Baba lan Messi arkadaşına Messi anasını satayım. Düşür ya. Düşür ha. Messi'yi düşürdü ya. Cristiano Messi'yi düşürdü. Bunlar arkadaş mı belli değil ya. Arkadaşlar iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, maç başlıyor. Lan yetmeyecek dakika ya. Çabuk ya atmamız lazım. Şut bakalım burada arkadaşlar.
Of of o oyun dondu arkadaşlar, oyun dondu. Adam çelmeti bastırdı arkadaşlar. Hakem de uyardı herhalde onu. Ya dakika doksan dakika. Ulan ulan hadi bir arkadaş. Abi atacak lan. Atmasına izin vermeyelim arkadaş. Atarsa fena olur. Of. Ver abi. Messi hiç atmadı. Messi ile arkadaşlar. Geriye Messi'ye versene lan, bunlar ne biçim bir düşman bu Messi ile Cristiano ya. Heh. Lan arkadaş. Niye şut çekemiyorlar? Ay pas veremiyorlar. Ne şutu ya? Ulan atacak. Baskı off. Baskı efsane. Abi yuh. Bir de var ya sarı kart şimdi verirse işte o zaman yandık. Önceden o hareketi yapacaksın. Menesi. Uzaktan acaba atabiliyorlar mı ya? Uca, uzaktan atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hep uzaktan atmaya çalışacağım. üç sıfır yeniyoruz. Diğer maçta beş sıfır yenmiştik. Morata. Lan neden sarı kart yedi? Oğlum pozisyonu da göstermedi. Sarı kart yedi lan. Hayır senin hakemine de. Hakem gibi olacağını ben sana. Git önümden git. Lan o yana. Lan o ne biçim şey? Lan pas bir çekemeyeceğim. Baskı yapayım, baskı anasını satayım, baskı. Baskı. Nereye veriyorsun arkadaş? Senin yerin orası. Oğlum itme adamı lan, itme lan. Adamı, adamı itiyor lan bundan sevinsin diye. Arkadaşlar yorumlara yazın, itiyor. Aa, oğlum, oğlum. Ba görüyor musun? Uf abi o ne biçim şey lan? Dakikaya bakacağım. Arkadaşlar dakikaya da bakamıyorum. Alkış aldı arkadaşlar Benzema. Ulan arkadaş sanki Nereye atıyorsun Hazard? Hazard da iyi oynuyor arkadaşlar bu arada. Ulan Messi. Lan yuh yuh anasını satayım. Atmayacaksın. Ulan oynamayın anasını o zaman. Oynamayın ya. Oynamayın ya. Bırak ya. Topu kaptırıyorlar ya. Şuna bak ya. Heh. Al anasını. Gol olsaydı ne yapacaktın o zaman? Bir dakika verdi arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar yorumlara yazın. İyi mi oynadım? Kötü mü oynadım? Ee, bir dahaki maç, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.